Merhaba arkadaşlar, bugün sizler birlikte enerjik bir şekilde girdim. Saklambaç videosu geliyor dedikten sonra geldi.
Sonra ve geldi.
Bugün sizinle birlikte saklambaç oynayacağız. Rahat seni boğarım. Neyse.
Şimdi.
Neyse, saklambaç videosu geliyor arkadaşlar dedikten sonra hemen çekelim dedik. Çünkü evet, sabah sabah biraz uykumuz açılmadı.
Ay düşüyorum.
Hastayım hatta ben biraz.
Ben de hastayım. Videoda öksürürsem bulma.
Gerçekten aynen benim burnlarımı görüyorsunuz, sürekli akıyor ama sizin için hepsi, hepsi sizin için.
Bu videomuz saklambaç videosu.
Yani hani ne yapalım, tabletimi bırak, bırak, bırak. Neyse, sizin için hepsi yapma. Sizin için hepsi arkadaşlar. Neyse, videoya geçelim.
Oy. Arkadaşlar.
Köye, <laughs> köyde olmaz avantajı soba var arkadaşlar. Sıcacık tutuyor.
Arkadaşlar şimdi biz saçımızı tarayacağız.
Tarayalım bir dışarı.
Videoya hazırlık.
Bahçede çekeceğiz çünkü bahçede.
Bahçede mi?
Ufak bir, evet bahçede çıktım maç. Onu söylememiştim Elif ya. Bir şey olmaz. Ee,
Saçımı tarıyorum şu an.
neyse, saçım çok dağılmış benim.
Benim de bir iki, iki gündür tarıyorum.
Burada bunu ben hediye etmiştim Elif Ada'ya.
Ama bunu hayvanlar için mi aldım ben? Bunu çözemedim. Şöyle bir tarak var ya buradan.
Ya normal bir tarak, bunun pembesi de var arkadaşlar ama ben morundan aldım.
Bakın arkadaşlar hayvanların şöyle tarıyorlar, sonra şöyle yapıyorlar ya onu.
Bastırıyorlar. Aman. Aa evet, onlar için de kullanılabilir ama bu bizim insan oğlu için yapılan bir tarak. Elif yani çok içine girmesen mi kameranın, bir üstünden git aynada bak.
Bakıyorum.
Rahatsız olabilirler.
Anne.
Arada böyle küçük bir kavgamız olabilir. Küsüp küsüp girip barışmamız gibi. Sürekli küsüp küsüp girip barışıyoruz arkadaşlar bu arada.
Bizim öyle şeylerimiz olabiliyor. Çocuklar da olabilir. Siz de yapmışsınızdır.
Elif Ada'nın lotus tokası peki. Şaka mıydı o? Bende de var ama ben getirmedim. Bu tokalar artık modası geçti ve artık soğudum bu tokalardan.
Modası geçmedi lan.
Modası geçti bence ya. Bu tokalar çok iyi tutmuyor. Bir de çok çabuk şu dişleri kırılıyor. Bu arada bu daha çok Evet, ben hepsi arkadaşlar ben üç tane kırdım.
Sen kırdın mı?
<laughs> Hepsinin dişlerini kırdım yani. Ama bir tanesinin tamamını abim kırdı. Kışkırtma çekti bana.
Biz, biz şimdi dışarı çıktık.
Taş kağıt makas yapacağız.
Taş kağıt makas yapacağız.
Dışarı çıktık.
Saçımı bağladım.
Yani köy düğüne gidiyormuş gibi süslenmek şaka mı Elif Ada?
Hayır süslenmedim.
Köyde olunca köyde olunca arkadaşlar pasta kapılarla donuyoruz.
Ay donuyorum.
Şaka yaptım bu arada, üstümdeki çok güzel.
Ay. O kadar da şey soğuk değil.
Popit ceket. Bakın pot pot.
Benimki böyle.
Hop.
Tamam ya.
Bakın güzel güzel.
Videoya geçelim hadi. Hadi videoya geç.
Geçtim.
Tik.
Tik. Neyse. Taş kağıt makas yapalım. Bu arada kamera ebe olan ebe kimse kamera onda duracak.
Üç kez. Üç kez.
Sakın ha tabletimi düşüreyim değil mi? Ben de senin tabletini düşürürüm.
Ay <laughs> üç kez değil mi? Biz barıştık mı lan?
Evet. Evet.
Arkadaşlar küçük küçük gülmekten unuttum.
Ben onun saçını yoldum.
Anne o da benim saçımı yoldu.
O da benim saçımı yoldu.
Küçük küçük kavgalar olur yani.
Evet.
Neyse.
Taş, kağıt, makas.
Bak. Kes!
Bir sıfır, bir sıfır.
Bir sıfır.
Taş, kağıt, makas. Bir bir.
Bu oyunda çok iyiyim ama yani ben arada yapıyorum.
Bir bir.
Burada arkadaşlar görsün yukarı.
Hatırlıyor musunuz? Benim onun kanalında ilk videomda hepsini ben yenmiştim. Sıfır kalmıştı.
Yo, ben yendim.
Hayır, ben yendim.
Ben yendim.
Video, videoya bakın.
Saçım dağılıyor. Neyse yukarı kaldır da biraz.
Taş, kağıt, makas. Aa, iki sıfır, iki bir.
Ay, iki bir.
Ta, taş, kağıt, makas.
Ay, oo, ne demek? Elif sakın bak, sakın düşüreyim deme babam.
Gelin abi. Üşüdüm.
Elif Ada da kamera arkadaşlar.
<laughs>
Güzel tut bizi görsünler. Ben şimdi saklanacağım. Bu arada sayımız kırk.
kırk.
Yavaş sayıyoruz.
Gelin arkadaşlar sayalım. Nereye? Nereye?
Bak dur dur dur.
Arkadaşlar açtım şimdi. Bakmayın. Gözlerinizi kapatıyorsunuz. Ben de kapatacağım.
Elif bu arada e, sen şey yapacaksın. E, şöyle yapacağız arkadaşlar.
Nereye koyayım?
Şöyle Elif ebeyken şöyle kendine tutacaksın, tamam mı? Sakın al bakayım deme yoksa gebertirim. Videodan sonra oynatırken bakacağım çünkü. Kapat gözünü.
Tamam arkadaşlar.
Seni çekiyor kamera.
Ben şimdi oy sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Ay bir dakika. <laughs> Saçım önüme geliyor ya. otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. Gelin bakalım. <coughs> Şimdi yukarı çıkma ihtimali yüzde yüz diyemem. Ama sanki dışarı çıktı gibi. Dışarı bir çıkıp bakalım mı? Aa, ebeledi. Bakın burada geldi ebeledi. Nereye saklandı acaba? Hadi gelin yeniden sayalım. Bir, ay dur tutamadım. Tutamadım.
Şurada.
Arkadaşlar ben şimdi saydım. Bakalım şu taraflardan koştu demin. Hı? Bir şey kımıldadı. Arkadaşlar bir şey kımıldadı. Aa, ayakkabısını gördüm. Kamyon, ay traktörün arkasında arkadaşlar. Eve. Gördüm gördüm artık. Gördüm.
Ya arkadaşlar. Ay, çektin mi?
Evet çektim.
Merhaba. Ben de saydım. Size burayı nedense göster. Ama kesin bu tarafta bir yer biliyor musunuz? Aha ayağını gördüm. Elif de.
<laughs> Kafasını. Arkadaşlar Elif'e de yaralanmış. E bilemedim. Kesin yap, bu rol yapıyor. Çünkü insan kafasını vuran bir insan nasıl gülebilir? Ebeledim. Bu arada ebeleme yerimiz burası. Tam say bir şey olmaz.
Şurayı buldum benim merak.
<laughs> Büyüyünce geçer.
Büyüyünce daha on yıl var.
<laughs>
Gelmiş diyor ki on yıl var. Neyse sayıyorum ben. bir, on, on bir, ay yirmi, otuz, kırk. Gölgen gözüküyor eve. <laughs> Gölgesi gözüküyor.
Ya arkadaşlar bu arada tableti güzel tut, tamam mı?
Şurada gölgesi gözüküyor ya.
Hemen hemen sayalım. Bu arada abone... Bir dakika kolum takıldı. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. on, yirmi, otuz, kırk. Önüm arkam sağ solum sola. Hızlı saydım biraz. Kural dışına çıkmış olabilirim. Ama neyse fark etmez. Bu da sayıyor. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, yirmi, kırk. Önüm arkam sağım solum sola.
Olmadı. Ona kadar say.
Tamam olmamış. Bu arada güneşte çekiyoruz.
Yavaş.
Gözükmediğimiz için özür dileriz ama çok bir yalan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on. Olmuştur yani. Bir girecek alt tarafı. Ya saklambaç oynuyorsa ilk ay.
Ay arkadaşlar öyle bir koşturduk ki. Çektin değil mi? <coughs> Sayıyorum şimdi. bir, on, yirmi, otuz, kırk. Arkadaşlar şimdi biri bakıyoruz. Bakıyoruz, bakıyoruz. Nasıl bakıyoruz? Ona da bakıyoruz. Videodan sonra merak edeceğim bunları. O yüzden hepsine bakacağım tek tek. İçine kalem gitti yani. Kesin şuraya saklı yokmuş.
<coughs> Ses bu taraftan geliyor. Hı hı.
Ya
Evet.
yukarıya.
Elif diye seslendin. Duydum ben de. İçine kalem gitti.
Kapatmışsın.
İçine kalem gitti.
Ne kalem gitti?
İçine şuraya kalem gitti.
Hani nerede? Hani?
Şuraya. Sen sayıyorsun.
Ben sayıyorum arkadaşlar.
Ben de gideyim.
yirmi, otuz, kırk. Elif Ada ve bu, bundan sonra ya şey olsun, saklanan olsun.
Kamerayı ver.
E, e, merak ederler bizim nereye saklandığımızı.
Yine saklanmıyor. Yani saklanıyoruz ha.
Ya saklanan kişi de olsun. Ben saklanıyorum.
Ben de mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Şuraya geçeceğim. Şunun arkası çok güzel bir yerde. Oraya nasıl geçeceğiz? Bu da yerin arkasında duralım. Güzel olur. Şöyle onu saklanalım. Bakalım nasıl olacak. Ayaklarını göremiyorum. Biraz ayağa kalkacağım.
Gördün.
Gördü koşmamın bir anlamı. Kafamı vurmasaydım ee, bulamayacaktım beni.
Ver.
Al. Sakın ha düşürme. Çok sıkı tut Elif Ada bak. Zaten şey koptu.
Arkadaşlar yavaş say azıcık. Ben o kadar hızlı saymıyorum. Gelin. Buraya saklanacağız. Şimdi otuzda bir gel.
Videoyu durdur. Arkadaşlar biz bir kahvaltı yapıp geleceğiz. Görüşmek üzere.
Sonra devam edeceğiz.
Arkadaşlar daha pişmemiş, şaka gibi ya. Hadi sakla, say Elif Ado.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Çok basit yani.
Evet, ben ebeledim.
Ebe! Ben de biledim.
Hayır, ben gerçekten ben.
Taş kağıt makas. Anlaşma.
Taş kağıt makas yapıyorum.
A, a, dur bir dakika, şu gölgeye koyalım tabletimizi.
Ben, ben biliyorum, kendimi ebeledim.
Anlaşmazlık yap, yap oldu. Hemen bir taş kağıt makas yapacağız. Gel. Gel. Taş kağıt makas.
Bir sıfır. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Bir bir.
Bir bir.
Taş, kağıt, makas. İki bir.
İki bir.
Taş, kağıt, makas. Ama bir gördükten sonra yaptı.
Üç bir.
Bunu ne anlatıyor?
Yo. Say bakalım direkt. Biraz kandırıyorum. Bunu şu an biraz kandırıyorum. Bu taraftayım. Bunun bilmediği bir yere yok. Şuraya yapacağım ki beni görmesin. Biliriz çünkü. Şöyle. Küvesteyiz. Arkada tavuklar var. Sizin için işkence çekiyorum. Bu adi. Oyun duruyor. Düzgün bak.